Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Grasshopper Studio'dan Yusuf. Bugün sizlerle The Witcher 3'ün 5. bölümünü çekeceğiz. Biliyorsunuz ki en son bir yabani avlamaya gelmiştik. Galiba öyle bir şey yok. Bir dakika. Olgierd'la görüşecektik. Birisini avlayacaktık ama bir yabani tarzı bir şey avlayacaktık ama neyi avlayacaktık şimdi göreceğiz. Ciri'yi bulmaya çalışıyorduk en son. Tabii onu da iletmem gerekiyor.
Ataman, sir.
Ataman efendim, misafiriniz var.
You've a guest.
Do you know what types of sculptures fetch the best prices? Statues of deities, busts of kings, and nudes. And what have we here? A naked wench. What do you think of her?
Bunu diyelim ya.
Sculpture isn't really my thing.
Can't blame you. Contemporary art's become superficial and bland. A century on, they'll be using just such nudes on placards to hawk bricks and other banalities. Mark my words. I used to like Botticelli. The life he could breathe into a chunk of cold stone. But I look at it now, and it seems just a rock, ideally proportioned, not a flaw on its surface.
Anne ya. Bunu mu sordun birader?
Painfully perfect. As lifeless and boring as a boulder at the roadside.
Salak ya. Hem beğendiğini söylüyor hem atıyor yere.
That's better.
<laughs> Allah Allah.
More interesting at the least.
Akıllısı bizi bulmaz ya. Delisi de yanımızdan ayrılmıyor.
Very well. And now to the matter at hand. Let's rejoin the company. Partake of some refreshment first.
Ataman Olgierd, long may he live!
Olgierd.
Long live the Ataman!
Çok yaşa adamı.
Come and drink with us!
Well, we haven't a choice now. Fetch us some wine, dear, and a nibble or two.
Kontratı konuş.
Monster in the sewers. Know anything more?
I've no clue what it is, only that it's deadly. I'd not have bothered had my cook not become its victim. Oh, the way she prepared game had no equal.
That why she was in the sewers? To fetch game?
Nay, she went to a fair with her sister or cousin, matters not. Daft wench convinced her a prince transformed into a toad lives in the Oxenfurt sewers. And you know women, each craves a prince and will wade knee-deep through shite to get him. Vissy was no exception in that respect. Down she went, never to return. Wasn't the first, it seems, either.
Ver ben de içeceğim.
Hey! Leave her be! Is that any way to treat the lord of the manor's daughter? Apologies. Now, where were we? Oh, yes, the contract.
Alacağım alacağım. Ver de gideyim şuradan ya.
So, you'll take it?
Şuraya bak ya. İşe alıyorum da geç.
Consider the beast gone.
Confident? Bring me its head, and the reward shall be yours.
Tamam. Ne diyor lağım? Ama şimdi benim bir şeyler yapmam gerekiyor önce ya. Ben buraya tek gidersem böyle hiçbir şeysiz ölürüm. Yani direkt ölürüm yani.
Hey, you!
Arkamda biri var.
Puss peepers!
Tekir göz.
Name's Geralt.
<laughs> Neymiş ki?
But I'm gonna call you Puss Peepers. That a problem?
Get to the point.
Got an offer. Potentially lucrative, Puss Peepers. Someone's killed me mate. Name was Clivert. You're to figure out who did it, then cut the bugger's head off.
Güzel. Anlatmaya devam et lan.
Keep talking.
Clivert dealt fisstech. A few days past he rode to Bowden to take a delivery. Never came back.
Been there? Actually seen his corpse?
No, but Clivert was one damned reliable whoreson. We was to meet. He didn't show. Can only mean he's dead. Find the bastard who did this. Find him and kill him.
Allah Allah.
I'll pay top coin.
Sana sağlam para ver.
Need to think it through.
Clivert's got a scar on his forehead, not unlike yours. Spot that, you'll know it's his body.
Said I'd think about it.
Know what, Puss Pete's? One look at a bloke and I know what he's made of. You'll do what I ask. I bet anything on it.
Tamam yapayım lan, parayı yese.
Look for me in Oxenfurt, the Alchemy Inn on the main square.
Tamam. Tamam da şimdi öncelikle M'ye bakmak istiyorum. Velen sahipsiz topraklardayız. Tamam. Şimdi nereye gideceğim ben birader? Oh, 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 oh. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Asılmış adam ağacına gideceğiz. Oradan buraya gitmek daha rahat olur. Öyle yapacağız yani. Buradan Garin Malikanesi'nden oraya gideceğiz. Ve bir şey öğrendim geçenlerde. Bir dakika şöyle menüye açmak istiyorum. Nerede envanter? Bir dakika. Simya değil. Tamam tamam. Geçen gördüm. Meditasyon. Heh, meditasyon yapalım be. E ile şu ana dek meditasyon yap. Tamam. Ha, şu anki zaman bu. Biz 12'ye kadar meditasyon yapalım. Canım yükseliyordu. Hani yükselme. Hani oğlum, hani yükselecekti? Ha, meditasyon yaparak yükseltebiliyoruz. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın yeni öğrendim ben de bunu. Hani denk geldim aslında, videoda <laughs> gördüm. Bizim kendi videomuzda gördüm. Geçen attan düştük. Attan düşerken başımıza denk geldi. Şu zamana kadar yapalım bir de. Müsaadenizle bakalım. Canım daha da yükselecek mi? Bakalım. Yok abi yani yükseliyordu. Oğlum yağmur başladı üstüne üstlük ya. Gel atçık gel. Kızılgöz. Biz canımızı nasıl yükselteceğiz? Tabii ki şey yoluyla. Şu şarkı yine çaldı ya. Beni var ya kalbimden fethediyor.
Whoa there, Roach. Slow now, whoa.
Şimdi şuna ne yapacaktık? Ya bir dur bir dur. Heh. Bir dur abicim bir dur. Bu ne? Şuraya gitmek istiyorum. Buradan burası daha yakın gibi. Aslında buradan da yakın ama buraya gideyim ya da buradan buraya gitmek daha mantıklı. Tabii. Ne yapsam ki ya? Değerli mallar barındıran gizli bir zulaymış. Biz buraya gidelim abi.
Ya şu tekneleri nasıl kullanacağız misal, ben onu anlayamıyorum. Şuraya bir gidelim. Oradan gideriz olmadı. Hem o gemiyi de denemek istiyorum.
Bugger off.
Ne yapıyoruz lan?
Just hope it don't.
Yine buraya şey başlamış. Gel buraya gel. Lan oğlum ne yapıyorsun orada ya?
Yes.
Lan oğlum ben nasıl bineceğim sana? Neyse koşarak gideyim, buraya çağırayım. Atı. Gel buraya. Heh. Oğlum kurt gelecek ya. Manyak mısın nesin ya? Koş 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 koş. Bana ne oğlum, kendi kıçını kendi kurtar. Gel buraya şimdi. Kızıl göz. Burada yemek memek var mı? Ananı satayım. Bu ne lan bu ses? Bir ses geliyor ama nereden bir ses geliyor? Heh sonunda.
Faster.
Daha hızlı hadi bakalım.
Honor in the fatherland.
Şimdi doğru yerden mi gidiyoruz? Önemli olan bir de o var. Evet doğru yerden gidiyoruz.
Long live.
Şuradan mı gideceğim? Doğru mu? Hayır sağdan gitmem lazım. Bu niye harita beni düzeltmiyor? Ama buradan gidemem.
Redania.
Küfür etmeyin lan. Ayıp.
Giddy up.
Of of vallahi bu harita niye güncellenmedi hala, ben onu anlamıyorum. Tamam buraya git abi. Sudan gitmesi tabii ki daha güzel. Ne olmuş lan burada? Belki yağmalayacağım bir şeyler vardır arkadaşlar. Kimya macunu. Ne oldu lan öyle? Burada yağmalayacağım bir şey yok. İçine atlayamıyoruz. Neyse bu kadar. De.
Şurada da var da aslında gerek yok ya. Oy. Ne yapıyorsunuz oğlum, manyak mısınız?
Whoa!
Yolun ortasında duruyorsunuz.
That's it, Roach.
Atla geliyorum, görmüyor musunuz? Ya burada da bir tane daha şey keşfettik. Şimdi şuraya mı gideceğiz? Buradan tam denizden yüzebiliyor mu acaba ya? Oraya dolanmasak yani çok güzel olacak.
Go, go.
Geçmedi değil mi? Kumsalda koşamıyor. Onu da daha yeni çözdük gördüğünüz gibi. Aslında yapılan çok güzel. Hani dünyası çok büyük bir oyun yani sonuçta. Oğlum yolda dolanmayın ya. Koşamıyor, burada bunu yapamazsın diyor ya. Demek ki o yüzdenmiş.
Beware, break.
Why there?
Oğlum
Whoa!
Everyone to me! To me! Like it in the eye. Terrible beast prowls the sewers down that away. Best avoid it altogether.
ne yapıyorsunuz lan, üzerime üzerime geliyorsunuz?
About dozens of maidens, folk say, and many a bullfighter's gone in and never come out.
Manyak mısınız nesiniz? Ne haber lan dilenci? Bana para ver. Hasılat paylaşacağız ha. İnşallah duymuştur. Kötülüğün ilk yumuşak. Dağılımı araştıralım. Bu ne lan, topla? Bileşenleri topla. Sevant mantarları. Şimdi birader öncelikle burası karanlık. Karanlıkta işimiz yok bizim, biliyorsunuz. Göktaşı külçesi. Yeni bahar. El yazması. Akmartı. Şunu da al. Oğlum manyak mısın? Tutuştur. Karanlık zaten. Niye? Ananı sikeyim. Bu ne lan? Oğlum bu çok güçlü. Bu beni yer.
Oğlum yanlışlıkla şey kullandım ya. Abi sen beni bırak. Ama nereye gidiyorsan git. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak. Bak beni bırak. Beni bırak, bak beni bırak. Abi eyvallah. Abi haklısın, tamam. Yerine geldim, mekana geldim, kusura bakma. Ama benim oraya gitmem lazım. Ben onu nasıl yiyeceğim? Yeneceğim. Oğlum manyak mısın ya? İn aşağı, çık yukarıya çık. Başka bir yerden giriş yeri bulmam lazım oraya. Ölürüm ölür.
Witcher?
Ha şunlara da bakalım neler varmış. Canavar, canavar falan filan. Üçkağıtçı dolandırılıyor. Ne kadar para vereceksiniz? Bakın bu oyun hep parayla dönüyormuş. Ben onu yeni öğrendim. Kusura bakmayın. Burada var mı delik melik?
They found another corpse yesterday. Drained to the last.
Lan oğlum manyak mısınız? Bana mı öyle geliyor? Başka kuyuya inecek yer yok mu ya? Koskoca kuyuya tek buradan mı iniliyor? Ya da kuyuda ne işi var? Bir insanın kuyuda ne işi olabilir? Bak orayı gösteriyor kanka. Bak geldim. Evet. Şöyle sol tarafı gösteriyor. Tamam bura. Burada ne var? Burada bir şey var mı? Hani oğlum hiçbir şey yok burada.
Honor in the fatherland.
Kullanarak lağımı araştır dedi. İyi, lağıma gireyim abi bir dakika. Tekrar lağıma girelim. Lanet olmasın. İşimiz gücümüz yok zaten, lağıma giriyoruz. Allah belanı vermesin senin. Neyse şunu bir ye de canın yükselsin. İşin gücün yok, atlıyorsun. Erkeklik taslıyorsun. Lan oğlum manyak mısın ya?
Boot prints. Large. A man's most likely.
Ha, aha orada.
Thought only women came looking for the cursed prince.
Şimdi şurada ne var abi? Büyü tuzağı. Tehlikeli düşmanları zihinlerini etki altına alır.
Ananı satayım. Tek vuruşla öldürdü beni. Ben burayı nasıl araştırabilirim? Bana deyin ki böyle araştırmamız gerekiyor. Bak, seyahat ettiğin canavar sen nüfus azalmış köylere denk geleceksin. Canavarları öldürdüğünde yerleşim yerinin önceki sakinleri geri dönecektir. Onların yanı sıra ender malları falan filan. Adrenalin verdiği hasar düşmana saldırarak adrenalin. Ebesinin nikahı abi, sen nerede başlattın daha ya?
Rains like this come sowing time.
Ama burada başlatılmaz ki. O zaman oyunun odasına vardığımızda şey yapacağız.
Rains like this come sowing time.
Orada kaydedeceğiz abi. Burada baksana ta nerede başlattı bizi ya. Saçmalığa bak. Neyse. Önce oraya gidelim. Orada bir kaydedelim oyunumuzu. Tükürme lan. Tükürdü bize galiba dinle. Buradan gittik. Hiçbir şey yağmalamadan gideceğim. Bak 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 bak. Solda canavar bir şey var. Bu yağmur nereden başladı başımıza bela ya. Oyunu zaten göremiyoruz. Tam görememeye başladık. Eyvah.
It's hard to light a fire in this weather.
Şöyle şurada kaydedelim bir şu oyunu.
The weather.
Şuraya bir varalım.
Sitting in the barracks.
Witches have conjured rain.
<gasps> Ananı satayım. Hayır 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 hayır. Saldırmasın ya. Niye saldırıyor ki?
Boy, Why there?
Şimdi şöyle şurada bir kaydetmek istiyorum şu oyunu. Çünkü sürekli sürekli aynı yerde şu boş kayıt yuvasına kaydedilsin.
Life kick you in the ass.
Sürekli ta geride başlamayalım değil mi?
Had enough? Terrible beast prowls the sewers down that away. Best avoid it altogether. Devoured dozens of maidens, folks say, and many a bullfighter's gone in and never come out.
Ha, burada da şey varmış, keşfedecek şey baksana.
Boot prints. Large.
Yazı çizme değil, büyük ihtimalle bir erkeğe ait lanet prens görünüyor.
A man's most likely.
Sadece kadınlar geliyordur sanıyorum.
Not only women came looking for the cursed prince. Ah, a woman's prints alongside. Single set. She came alone.
Bak kanka. Bu beni var ya haşatımı çıkartıyor ya. Ya Allah. Abi abi. Abi abi. Koş. Hayır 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 hayır. Bana vurma hayatımın aşkı. Bak. Vurma oğlum, vurma işte ya. Vurma lan, vurma.
Lost your nerve?
Kaç Yusuf. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Allah'ın cezası kaç. Ah be, kaçamadık be. En son kaydı yükle. Her seferinde ölüyoruz ya. Hani kendimizi korusak da canımızdan götürebiliyor bu yaratık. Arkadaşlar. Ha, bilmiyorum ya da ben beceremiyorum yani. Neyse ki yakın yere oyunu kaydettik. Herhangi bir sıkıntı olmayacak gibi geliyor.
Why there? What for? Everyone to me! Kick you in the ass. Had enough?
Ya oğlum ne yapıyorsun? Salak gerizekalı salak. Salak Allah'ın salağı salak. Yapsın işte. Ah Geralt ah. Ulan yolda yürümeyi bilmiyorsun. Çıkıyorsun canavar avlamaya ya.
Why there? What for?
I'd sail back to Bridgeport long those skelly pirates.
Life kick you in the ass. Had enough? Terrible beast prowls the sewers down that away. Best avoid it altogether.
Tamam bir dahakini şöyle şuraya kaydet ya. Niye kaydedemiyorum?
Maidens, folks say, and many a bullfighter's gone.
Abi bunların hepsini alıyorum hep.
Boot prints. Large. A man's most likely.
Tamam kanka.
Not only women came looking for the cursed prints. Ah, a woman's prints alongside. Single set. She came alone.
Şimdi şunlar bak kanka. Koruyucu kalkan. Bunu Q'yeni kullanacağım çoğunlukla. Kanka bak. Kanka bak kanka.
Come on, come closer.
Ama bak bana gelme gelme. Şimdi bak benim oraya girmem lazım. La bir dur lan, bir dur, bir sakin ol. Bak ben korkuyorum, sen benden daha çok korkuyorsun. Bak oraya girmem lazım. Bak şuna. Kusura bakma. Ya bırak beni şunu bırak. Ya bir bırak gerizekalı, Allah'ın belası. Bir bırak beni, bir beni bırak ya, bir beni bırak. Ben oraya bakmak zorundayım. Allah Allah, Allah Allah. Son kez deniyorum. Evet, son kez deniyorum bu bölümü. Bu bölümü böyle atacağım. Olmadı diğer bölüm bunu tamamlayacağız. Diyor ki bak araştır diyor. Ben oradaki şeyi araştırırken geliyor canavar bana saldırıyor ya. Hani koruyucu kalkan kullanmama rağmen bana saldırıyor yani.
Why there? What for? Life kick you in the arse? Had enough?
Hadi hayatım.
Terrible beast prowls the sewers down that away.
Geralt bak bu sefer başaracağız kanki, tamam.
Best devoured dozens of maidens, folks say, and many a bullfighter's gone in and never come out.
Boot prints. Large. Man's most likely. Not only women came looking for the cursed prince. Ah, a woman's prints alongside. Single set.
Şimdi şunu bir söndürelim, belki bir işe yarar.
She came alone.
Şöyle oturma oturma yok mu ya? Ya sen benim önüme girmesen. Gel gel geri. Hayatım bak benden uzak dur. Benden uzak dur.
Ya aa. Oğlum araştırdım işte, daha neyi araştırabilirim ben? Burada bundan kaçmaktan başka ne yapabilirim ben burada? Lan oğlum bir yürü git ya. Ananın avradına tüküreyim senin ya. Yok arkadaşlar geçmez. Bak adam tek bir vuruşta öldürüyor, görüyorsunuz. Ne kadar kaçsam da geçemiyorum maalesef. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir hüsran bir bölümümüz oldu maalesef. Ya buradan geçmeyi düşünmemiz gerekiyor. Yani bu ya da level kasıp öyle geçmem lazım bunu ki yani imkansız yani. Bunu böyle buradan geçmem imkansız yani. Lağımı araştır diyor bak.
What for?
Lağımı araştırdık zaten.
Like kick you in the ass? Had enough?
Şöyle bir dakika, özür dilerim. Envanter. Envanterden ziyade karakter. Yani burada kendime hani verebileceğim bir şey var mı? Onu bakıyorum. Ne oluyor şu an? Yani bakıyorum yok yani. Şöyle birazcık gündüz vaktini bekleyelim. Meditasyon yapıp. Yapamıyoruz. Meditasyon da yapamıyoruz yani.
Terrible beast prowls the sewers down that way.
Biz bunu bence burada sonlandıralım.
Best not.
Snails come out after the rain. We'll catch some.
Devoured dozens of maidens, folks.
Have a race.
Hatta şöyle birkaç kişiye sormak istiyorum konuş yolcuyla.
And many a bullfighter's gone in and never come out.
Eternal fire walk with you.
I'm watching you.
Yani gözün üstündeymiş. Maalesef bu bölümü hani insek de geçiremiyoruz. Yani lağımlara giriyoruz.
What's another to a?
Lağımda ölüyoruz. Gördüğünüz üzere az önce gördünüz. Bugünlük bu kadar bölümümüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.